Murat yavaş Murat.
Çok teşekkür ederim.
Kuyruğu bağlıyorsunuz.
Bedri Bey hoş geldiniz.
Kuyruk bağlamanın ne faydası var?
Kuyruk bağlamanın Bedri Bey asıl olarak yani erkek at sokumunda at üşüğünü aldığı için kuyruk sokumunda atı bağlıyoruz ki üşüğünü almasın diye.
Merhaba.
Bu nedenle de 3-4 bağ yaparak kuyruğunu bir şekilde bağlıyoruz.
Daha mı rahat koşuyor at?
At yani rahatlığından ziyade bazı atlar kendini kasıyor kuyruğu bağlanınca ama erkek at olduğu için kuyruk sokumu dediğimiz atın şu tüy başından olan kısmı topuk şeklinde sardığımız zaman şu şekil topuk olduğu zaman hani üstünde elbise olmadığını düşün. Üşürsün. Bu da onun bir elbisesi gibi. O sokumu engelliyor. Soğuğun gelmesini engelliyor. Bedri Bey hoş geldiniz sayın yayıncım. Nasılsınız ilk önce?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de sizlerin sayesinde var olduğumuz müddetçe bizler de varız zaten. Bugün nasip olursa Selim Ata Sporları Destinasyon Merkezi'nde cirit gösterimiz olacaktır.
Zaten daha önceden de yayınladık. Bütün cirit sevenler, cirit camiası olarak herkesi davet ettik. Bu bizim ilk başlangıcımız. Nasip olursa bundan sonraki bütün ciritlerimizi de destinasyon merkezinde gerçekleştireceğiz. Buradan bütün cirit camiasına ve bütün cirit sevenlere başta Sayın Kaymakamımız, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Teşkilat Başkanımız, amirlerimiz, karakol komutanlarımız hepsini davet etmek istiyoruz. Bir dahaki hafta hepsiyle inşallah daha güzel bir şekilde görüşürüz. Daha güzel bir etkinlik yaparız. Çok teşekkür ederim.
Hadi Muhammed, haydi Muhammed.
Atın adı Maraş. Binicisi Muammer. Muammer. Selim Kekeç köyü.
Sahada ilk maçım benim.
Kolay gelsin Şimşek.
Sağ olasın. Hoş geldin. Açılışını yaptık da önce. Buranın.
Açılıştan sonra ilk.
Evet, açılıştan sonra ilk.
Atımızın adı Özgür Bey.
Özgür Bey.
Sahibi Şimşek Yıldırım. Akçakale Atlı Spor Kulüp Başkanı.
Gökhan bineceksin.
Aha. Gökhan merhaba.
Şu an son ayarları yapıyorsunuz.
Merhaba canım benim. Son rütüşleri, hazırlıklar.
Eğer tamam.
Eğer tamam. Yuralını çıkarttık. At rahat etsin diye.
Hadi bin.
Neye dikkat ediyorsunuz maç öncesi?
Maç öncesi ilken atın nalından başlarsın temizlemeye. Ondan sonra eğerini. Hava soğuksa kuyruğunu bağlarsın, tamam mı? Ondan sonra kola molanını sağlamlaştırırsın. Gemine, dizginine bir nevi şey APS ARS gibi hava yastığı. Bugün 10 mu 12 tane at olması lazım burada.
Hava da güzel.
Hava da güzel inşallah. Hava biraz soğuk olsa atın üstüne bindi mi zaten şey olmaz. Soğuk bir şey etmez, terlersin.
He.
Erkan'a. Boş dedim.
Evet, hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan nasip olursa jokeyimiz atımı gezdiriyor şu an. At biraz ısındıktan sonra nasip olursa müsabakaya başlayacağız. Müsabakaya zaten saat 10 belirtmiştik. Saat 10'u 18 geçiyor, 10-15 dakikamız geçmiş ama nasip olursa dediğim gibi Akçakale, Başköy ve Koşapınar Atlı Cirit Spor Kulüpleri olarak Ata Sporları Destinasyon Merkezi'nde cirit gösterimizi yapacağız.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
İsmim Turan Korkmaz, Veliahmetliyim. Daha önce de bir yarışlara katıldık. Fazla cirit oynamadık. Yalnız bura Çukur tarafı, bu Akçakale tarafı çok güzel cirit oynar. Biz devamlı izlemeye gelirdik. At yarışı olduktan sonra cirit kurardılar, devamlı oynarlar. Ata sporu çok güzel.
Yaşatmak lazım değil mi?
Evet.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol Muhammedciğim, hayırlı olsun baba. Paşam sen de gel. Gel sen de gel.
Merhaba Bedir abicim.
Merhaba merhaba, kolay gelsin.
Nasılsın abicim?
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun, seni sormalı.
Atımızı tanıtalım.
Bütün böyle acemi atlar hep gelip beni buluyor zaten. <laughs> Ben de acemi olduğum için yavaş yavaş, tabii ben de acemiyim ya.
Sen mi acemisin? Senin neren acemi maşallah sen.
Yavaş yavaş eğitmeye bakacağız artık.
Oo.
Nasip olursa tabii.
Artık o.
Bir kendini tanıtsana.
Ama bu arada telefon da geldi ama cevap vermeyelim herhalde. Buna cevap veremezdim. Siz devam edin.
Evet.
Biz de bunu
Arkadaş soruyor bak, kendinizi bir tanıtın.
Seni tanıyalım bir.
Ben Murat Çelik, Kars Selim Sarıgün Köyü'nde Akçakale Spor Kulübü'nün ciritçisiyim. Daha yeni bir at aldık. Bunu da eğitmeye çabalıyoruz burada.
Atınızın ismi var mı?
İnşallah. İsmi hala bilmiyorum ama ismini Yelken diye koymuşuk artık. Asıl ismini bilmiyorum ama ben Yelken diyorum.
Ne yapacaksınız burada bugün?
Bugün bir sporumuz var, bir ciritimiz var böyle. Nasip olursa kazasız belasız bir cirit oynayacağız. Bu toplumun içinde bir gösteri yapacağız. İnşallah nasibimiz olursa bakacağız. Bu biraz biliyor musun şeylik yapıyor zaten. Onu da alıştırmaya bakacağız.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Sağ olasın amca.
Belahmet'ten.
Sizin orada ağırlıklı at yarışı olur değil mi?
Evet, evet. At hala da olacak, yarışlar başlıyor yavaş yavaş.
At yarışlarının merkezi Benlahmet.
Evet.
Bugün de cirit izlemeye geldik.
Evet. Küçük Yusuf'ta da yarış varmış. He.
Gittikçe yaygınlaşıyor inşallah.
Evet. İnşallah.
İngilizleri ısırır.
Evet, bu bizim jokeyimiz değil mi?
Evet. Belahmet o. Şimdi onun atı yolda. Tamam gelin oğlum. Dur şöyle.
Gelin arkadaşlar, ciritçi arkadaşlar. Ferit haydi ata bin, Ferit. Ferit ata bin. Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Basın mensubu arkadaşlarıma, bütün seyirci, cirit camiasını seven bütün cirit severlere, herkese hoş geldin diyoruz buradan. Ata Sporları Cirit Destinasyon Merkezi'nde bundan sonra her hafta sonu olmak üzere devamlı cirit sahamızı kullanacağız. Bütün seyircilerimize de duyurulur. Burada emeği geçen herkesten Allah razı olsun bu sahanın yapımında. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi tekrardan hoş geldin diyorum. Sağ olun, var olun.
Taner, nasıl geçti mevsim? Çobanlık falan da yaptın herhalde.
He.
He abi ben çobanlık yaptım dağda 3 ay.
Abi beni çekme.
Hiç iyi geçmedi bu sene abi. 2021 bize çok kötü geldi.
Neredeydin?
2020 neredeydim?
Dur Bedri abi, dur, başına bir olay geldi Caner, onu da anlat.
Şenkaya dağlarında. Ne olayı?
Daha internet almış abi ama Dijitürk bağlamışlar bu çocuğu.
He. Yanlış değil. <laughs> He abi ya ben
Yanlışlıkla mı olmuş? Saat 5, 4.30'da Selim'e gitmek zorunda kaldı abi acilen. Gitti işte onu düzeltti geldi, doğru mu?
düzeltemedim ya.
Düzeltemedin mi?
Nasıl bir yaz nasıl geçti?
Bir yaz iyi geçti ya, öyle iyi kötü karışık dağdaydım ben. Ama burada çok kuraklık vardı. O taraflarda yoktu. Ben Şenkaya dağlarındaydım. Ormanında.
Yalnız mıydın?
Yo, amcamın oğluyla beraber.
Çadırda kalıyordunuz.
Aynen çadırda ayılarla, kurtlardan çok çok kötü şeyler yaşadım.
Rastlaşıyor muydun ayılarla?
Aa, ayı çadırımıza girip komanyamızı götürürdüler ya. Götürürdü.
Allah Allah.
Bedri abi köyde de ayı var abi şu anda.
Köyde de ayı var şu anda. Kimse 7'den sonra dışarıya çıkmaz.
Köye geliyor.
Köye geldi abi.
He vallahi abi köyde var.
Ayı.
He.
He ya.
Çekece.
Tabii tabii tabii.
Nereden geliyor? Ormandan.
Vallahi abi nereden?
Dövüşkaya'dan gelir galiba.
Döşkaya'dan ya Döşkaya'dan gelir ya da buradan geliyor abi.
Peki ne yapıyordun sen ayı geldiğinde?
Huzursuzuz son bir 25 gündür.
Ayı geldiğinde ayıya ses etmeyeceksin. Kendisi alacağını alır gider zaten. Karışmaz sana. Biz de ona karışmıyorduk zaten.
Sen de çadırın içinde miydin o anda?
Yo, biz başka yere Otdağ'a gitmiştik. Geldiğimizde sandığımızın içindeki bütün eşyalar dışarıda ve parçalanmış bir şekilde. Et met her şeyi yemişti. Zaten geleceğimizde de son günümüzdü zaten. Onun sabahı da geldik köye zaten malın.
Kurt da görüyordunuz.
Kurt çok. Kurt yavrularından beraber oynayışlarını her şeyini gördük. Kurt bir şey yapmaz.
Peki sen nasıl vakit geçiriyordun?
Uğulama sesleri de vardı.
Boş vakitlerinde ne yapıyordun?
Boş vaktimiz olmadı ki hiç.
Yani ne yapıyordun sen?
Çobanlık, başka hiçbir şey.
Telefonla mı uğraşıyordun?
He, telefondan öyle bir orada küllah, çilek, milek vardı. Onlar gidiriyorduk ara sıra.
Öyle mi? Ne kadar kaldın?
Ben 3 ay.
Su gibi aktı gitti.
Ha, nasıl gitti bilmiyorum.
Yaş kaç oldu şimdi Caner?
18.
Başaramadım. Düşmeyi başaracaktık, başaramadık.
Ne oldu ki orada?
Efendim abi?
Orada ne oldu?
Cirit attı da ona güzel bir cirit verdi.
Vurdu da attı.
Ha, vuu dediniz mi?
Güzel bir cirit attı ondan.
Cirit attı ondan o şey.
Ee,
Hadi dayıoğlu. Hadi Gökhan abi.
Haydi. Yeğenimizdir ama.
Haydi dayıoğlu. Allah'ına kurban abi.
Allah'ını yiyeyim Gökhan. Yakışır. Bana bir atarak.
Güzel. Hadi abi.
Ortaya cirit atılmaz ya.
Yok.
İkiniz birden niye dönüyorsun ha?
Kulağıma geldi.
Dışarı çıkmaz mı?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Heyecan tabii ki var.
Olmaz olur mu?
Heyecansız cirit olur mu? Yoksa izlemenin bir anlamı yok.
Evet.